Merhaba, yeni bölümümüze hoş geldin. Bu seride biliyorsun Hande'den gelen kaynakları, makaleleri, notları ele alıyoruz. Konumuz mutluluk ama hani böyle bildiğimiz anlamda değil de daha doğrusu mutluluğun aslında dış koşullara bağlı bir sonuç olmadığı, tamamen içsel bir seçim olduğu fikri. Odağımızı bilinçli bir şekilde değiştirerek duygusal durumumuzu nasıl anında yönetebileceğimize dair çok güçlü fikirler ve hikayeler sunuyor.
Bu program bir ders değil, bir öğrenme hali hiç değil. Bu, kendinle arandaki mesafeyi fark etme alanı. Hayat hızlanırken sen kendinle bir buluşmayla durmaya cesaret edebilir misin? Hazırsan ve izninle konumuzun ışığında seni senle buluşmaya davet edip ve anlatımıma başlıyorum.
O zaman en temel fikirle başlayalım mı? Şöyle diyor, hiçbirimiz hayatı olduğu gibi deneyimlemiyoruz, sadece odaklandığımız hayatı deneyimliyoruz. Bu, üzerine düşününce insanı hakikaten bir durduran bir cümle. Kaynaklarda beynimizin bilgiyi işlerken üç şeyi çok iyi yaptığı söyleniyor. Çarpmak, silmek ve genellemek. Bu ne demek tam olarak?
Aslında bunlar beynimizin hayatta kalma mekanizmaları. Yani şöyle düşün, her an çevremizden milyonlarca bit bilgi bombardımanına tutuluyoruz. Eğer her şeyi ama her şeyi aynı anda algılamaya çalışsaydık sistemimiz çökerdi. Bu yüzden beyin bir filtreleme yapıyor. Silmek en basiti. Mesela sen bu cümleyi kurana kadar muhtemelen odanın sıcaklığını ya da oturduğun koltuğun dokusunu, hatta sağ ayağının pozisyonu düşünmüyordun. Beynin bunları gereksiz bilgi olarak siliyordu o ana kadar.
Bu şeyle mi ilgili hani şu retiküler aktive edici sistem denilen şey, bir araba modeli almaya karar verdiğinde aniden her yerde o arabayı görmeye başlarsın ya, onun gibi.
Tam olarak o. RAS, beynimizin dikkat filtresi. Neyi önemli bulursak onu bizim için öne çıkarır. Eğer sürekli hayat ne kadar zor diye düşünürsen, RAS adeta bir dedektif gibi çalışıp sana hayatın zor olduğuna dair kanıtları bulup getirir. Trafikte sıkışırsın, e-postana sinir bozucu bir cevap gelir, kahve üzerine dökülür.
Ve sen de gördün mü yine haklı çıktım dersin.
Aynen öyle. Oysa aynı gün içinde onlarca iyi şey de olmuştur ama filtren onları sildiği için fark etmezsin bile.
Yani aslında kendi gerçekliğimizin güvenlik görevlisini kendimiz programlıyoruz. Neye odaklanırsak o içeri girebiliyor. Peki bu durumun duygusal karşılığı ne?
En güçlü karşılığı orada zaten. Zihnimiz canlı bir şekilde hayal edilenle gerçekten yaşanan arasındaki farkı ayırt edemiyor.
Kaynaklarda çok tanıdık bir örnek var. Patronunun sana haksızlık ettiğini düşünelim. O anı zihninde tekrar tekrar canlandırırsan, o konuşmayı defalarca yaparsan, kalbin gerçekten o olay oluyormuş gibi hızlı çarpar, miden kasılır, omuzların gerilir, bedenin o stresi gerçekten yaşıyormuş gibi tepki verir.
Cesur bir kez ölür, korkak bin kez ölür sözü aslında tam da bu biyolojik gerçeği anlatıyor o zaman. Korkak felaket senaryolarına odaklandığı için o ölümü zihninde defalarca yaşıyor ve bedeni de her seferinde o travmayı yeniden deneyimliyor. İnanılmaz.
Kesinlikle. Odak nereye? Enerji oraya. Zihin o deneyimi gerçek kabul ettiğinde beden de itaat ediyor. İşte bu yüzden odağı seçme gücü sadece pozitif düşünmekten ibaret değil. Kendi biyokimyamızı yönetme gücü anlamına geliyor.
Bu gücü hayatı boyunca kullanmış birini düşününce, kaynaklarda verilen Abraham Lincoln örneği gerçekten sarsıcı. Lincoln'ün şu sözü aktarılıyor. Çoğu insan olmayı seçtiği kadar mutludur. Bu sözü söyleyen adamın hayatına bakınca durum daha da ilginçleşiyor, değil mi? 21 yaşında işinde iflas ediyor. 22'de meclis seçimlerini kaybediyor. 24'te yine iflas. 26'da hayatının aşkını kaybediyor. 27'de ciddi bir sinir krizi geçiriyor. Bitmiyor. 30'lu 40'lı yaşlarında defalarca kongre ve senato yarışlarını kaybediyor.
Bu listeyi okurken bile insan yoruluyor hakikaten. Her biri çoğu insanın artık yeter deyip pes edeceği, odağını tamamen kayıplarına ve başarısızlıklarına çevireceği olaylar.
Tam da bunu soracaktım. Mutlu olmayı seçti demek kulağa çok basit geliyor. Bu kadar yıkımdan sonra bir insan bunu nasıl yapar? Kaynaklar onun bu odak gücünü nasıl koruduğuna dair bir ipucu veriyor mu? Sadece irade gücü mü bu?
Sadece irade gücü değil, bir anlam ve amaç gücü. Lincoln'ın odağı kişisel başarısızlıkları değildi. Odağı çok daha büyük bir şeydi. Köleliği bitirmek ve parçalanmakta olan bir ulusu bir arada tutmaktı. Vizyonu kendi kişisel acılarından çok daha büyüktü. Dolayısıyla her bir kayıp onun için ben başarısızım demek değil, hedefe giden yolda bir engel daha çıktı, başka bir yol bulmalıyım demekti. Odağını ne kaybettiğine değil, neyi başarmak istediğine kilitlediği için ayağa kalkabildi. Bu, mutluluğun ve dayanıklılığın olaylara verdiğimiz anlamla ne kadar yakından ilişkili olduğunu gösteren muazzam bir kanıt.
Anlam acıyı dönüştüren bir katalizör gibi, yani Lincoln'ın hikayesi yıllara yayılan bir dayanıklılığı gösteriyor. Ama kaynaklarda bir de insanların zihninin en ani ve en ekstrem olaylara bile ne kadar hızlı adapte olabildiğini gösteren inanılmaz bir araştırma var. Bu beni gerçekten çok şaşırttı.
Evet, piyango talihlileri ve felç geçiren hastalar üzerine yapılan o meşhur çalışma. Varsayımlarımızı yerle bir eden türden bir araştırma, değil mi?
İnsanlara hayattaki en iyi senaryo sorulduğunda akla ilk gelenlerden biri piyangoyu kazanmak. En kötü senaryo ise kaynaklarda belirtildiği gibi boyundan aşağı felç kalmak. Biri mutlak kazanç, diğeri mutlak kayıp gibi duruyor.
Aynen öyle. Ama araştırma bu iki gruptaki insanları olaydan belirli bir süre sonra, mesela 3 yıl sonra incelediğinde ortaya çıkan sonuç akıl almaz. Araştırmacılar mutluluk seviyelerini ölçüyor ve sonuç ne çıkıyor?
Sonuç, istatistiksel olarak anlamlı bir fark yok. Piyangoyu kazanan da, felç geçiren de olaydan önceki temel mutluluk seviyelerine, yani kendi ayar noktalarına geri dönmüş oluyorlar.
Bir dakika, bir dakika. Yani piyangoyu kazanmakla boyundan aşağı felç kalmak arasında uzun vadede mutluluk açısından bir fark yok mu diyorsun? Bu nasıl mümkün olabilir? İnanması gerçekten güç.
Psikolojide buna hedonik adaptasyon ya da hedonik koşu bandı deniyor. Bu hepimizin sahip olduğu güçlü bir zihinsel bağışıklık sistemi gibi düşün. Başımıza ne kadar iyi ya da ne kadar kötü bir şey gelirse gelsin, bir süre sonra zihnimiz o yeni duruma adapte oluyor ve biz de temel mutluluk ayar noktamıza geri dönüyoruz. Koşu bandında gibiyiz. Ne kadar hızlı koşarsak koşalım, bir süre sonra aslında aynı yerde kalıyoruz.
Peki, bu biraz kaderci bir bakış açısı değil mi? Yani ne yaparsak yapalım, eninde sonunda o fabrika ayarlarına döneceksek, büyük hedefler için çabalamanın, daha iyi bir hayat kurmaya çalışmanın ne anlamı var ki?
Çok yerinde bir soru ve bu araştırmanın en çok yanlış anlaşılan kısmı aslında. Bu çabalamanın anlamsız olduğu anlamına gelmiyor. İki önemli şeyi gözden kaçırmamamız gerektiğini söylüyor. Birincisi, mutluluğu tek bir büyük olaya bağlamanın bir yanılgı olduğu. Piyango talihlisi bir süre sonra yeni normaline alışıyor, her şey sıradanlaşıyor, hatta yeni sorunlar çıkıyor. Ondan sürekli para isteyen akrabalar, samimiyetsiz arkadaşlıklar. Mutluluğu dışarıda aradığı için koşu bandından inemiyor.
Peki felç geçiren kişi, onun durumunda adaptasyon nasıl işliyor?
Orada da işin içine ikinci ve daha güçlü bir kavram giriyor. Zıtlık ilkesi. Hayatında her şeyi kaybetmiş o insan için aylar sonra ilk kez serçe parmağını bir milimetre oynatabilmek, piyango talihlisinin büyük ikramiyeyi kazandığı andaki sevincinden bile daha yoğun, daha saf bir mutluluk anı olabilir. O kişi en derin karanlığı deneyimlediği için en ufak bir ışığın bile değerini biliyor. Yaşadığı zorluk ona anın değerini anlaması için inanılmaz bir referans noktası sunuyor. Fırtınayı görmeden gökkuşağını aynı şekilde takdir edemeyiz.
Yani mutluluk aslında bir varış noktası değil, referans noktalarımızı doğru belirleme sanatı. Ve en güçlü referans noktaları da genellikle en zorlu deneyimlerimizden çıkıyor. Bu teoride kulağa hoş gelse de Hande'nin kaynaklarında bunu bizzat yaşayan insanların hikayeleri de var. Onlar bu soyut fikri ete kemiğe büründürüyor.
Mesela bir katılımcının mutluluğu nasıl tanımladığına bakalım. Üç şeyden bahsediyor. Birincisi, yeni tamamladığı bir deneyim, Dubai'deki bir etkinlik, bu geçmişte ama odağını oraya çevirerek o anın pozitif enerjisini şimdiki anına taşıyor. İkincisi, önündeki fırsatlar, bu gelecekte, henüz gerçekleşmemiş ama potansiyelin heyecanını hissediyor. Üçüncüsü ise yakında baba olacak olması, bu da hem şimdiki an hem de gelecek.
Yani bu kişi zaman makinesi gibi zihnini kullanarak mutluluğu geçmişten, gelecekten ve şimdiden istediği gibi çekip alabiliyor. Mutluluğu tek bir şeye, şu olursa mutlu olacağım koşuluna bağlamamış. Bu zihinsel bir esneklik ve bilinçli bir odaklanma becerisi aslında.
Tam olarak bu. Bir diğer çarpıcı hikaye ise ciddi sağlık sorunları atlatmış bir kadına ait. Geçen yıl 3 büyük sağlık sorunuyla mücadele ettiğini ve hepsinin üstesinden geldiğini anlatıyor. Onun için artık mutluluğun tanımı çok basit, sabah sağlıklı uyanmak. Bu yeterli. Onun yaşadığı o zorluklar, yani bahsettiğimiz o zıtlık ona her gün sahip olduğu en temel şeyin, yani sağlığının ne kadar değerli olduğunu hatırlatan bir çıpa görevi görüyor.
Bu aslında travma sonrası gelişim denilen kavrama mükemmel bir örnek. Hani bazı insanlar büyük bir travma ya da kriz yaşadıktan sonra sadece eski hallerine dönmekle kalmaz, eskisinden daha güçlü, daha bilge ve hayata daha bağlı birine dönüşürler. Sadece hayatta kalmıyorlar, adeta yeniden doğuyorlar.
O kadın için artık mesele bir şeyler elde etmek değil, o zorluklar sayesinde dönüştüğü kişi olmak. Ve bu ona gurur veriyor. Bu mutluluğun en derin formlarından biri. Acının içinden geçerek kazanılan bir takdir ve anlam duygusu. Ve belki de en saf haliyle bir başka katılımcı şöyle özetliyor her şeyi. Ben her zaman mutluyum çünkü hayatı seviyorum. Her sabah uyanmak ve sağlıklı olmak yeterli. Para ya da ilişkiler değil, sadece hayatta olduğum için mutluyum.
Bu mutluluğu tüm koşullardan arındırmak demek. Bir hedefe, bir nesneye, bir kişiye bağlamaktan tamamen vazgeçip sadece var olmanın kendisine odaklanmak. Bu, ulaşılması en zor ama belki de en sürdürülebilir mutluluk seviyesi. Dışarıda ne olursa olsun kimsenin senden alamayacağı bir içsel durum.
Hayatın sana sundukları bir yana, senin hayattan aldıkların diğer yana. Peki sen bu ikisi arasında durup odağını bilinçli olarak neye çevirmeyi seçseydin, bugünün geri kalanı senin için nasıl bir renge bürünürdü?
Bu bölümde kendini dinlerken kendinle ilgili neyi fark ettin? Düşüncelerini ve farkındalıklarını YouTube'daki yorumlar kısmında bizimle paylaşırsan çok seviniriz.
Eğer bu sohbet hoşuna gittiyse sevdiklerinle paylaşmayı, beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kal.